Arkadaşlar, hayvanların önüne, şey, javaların önüne biraz ot atmıştım. Şuraya bakar mısınız? Şöyle yapalım. Daha güzel çeksin. Yani tek tek de çekmiyorlar böyle. Kocaman. Ne yapıyorsunuz lan? Almış götürmüşler. Yuva yapmaya başladı hayvanlar. Bakalım yuvaları ne durumda. Evet. Şeyi kullanıyorum ben bunlara. Şöyle internet üzerinden almıştım. Hindistan cevizi lifi. Böyle bayağı çok. Bundan koparıp koparıp veriyorum böyle. Şimdi yine koyarım. Bunlara da koymuştum. Bunlar çekmemişler daha. E, yere atmamın sebebi bu biraz sıkı şey. Bir bütün yani, kalıp gibi. Koparırken de zorlanıyorum zaten. Ee, o yüzden şuna, şu küçük şeyleri dolduruyordum ben normalde şunlara. Şunlara oradan çekiyorlardı. Ama bu bayağı bir sıkı birbirine geçmiş bir ot olduğu için çok ayıramıyorlar. Denedim yani. O yüzden artık bunu kullanmıyorum. Böyle yere atıyorum, yerden alıyorlar. Bakalım yuvanın şeyinde, e, devamında yine çekerim. Hep birlikte görürüz nasıl bir yuva yapacaklar. Ne zaman yumurtlayacaklar. Hepsini görürüz. Görüşmek üzere.